Buyurun, buyurun efendim. Biz iyi yaşlandık yavrum.
Bu donmuş bu ha şöyle açacağım. <laughs> Öyle o da şey işte ondan.
Bu kaplardan böyle dolduruyor. Ağzına bir şey koyup, bez koyup böyle süzerek. Böyle değil.
Ee,
Başka?
Başka yok.
Tamam, yeter.
Tamam.
Yani kar suları ya kimse aldırış etmiyor. Bir şey yerine koymuyor. Ama kar suyunu arayacaklar, arayacaklar. Doğu taraf o kar niye ziyan oluyor, akıyor gidiyor. Kemacılık yaptık. Orada kema var bak.
Ha.
İşte üç tane var yani.
Ben kar suyunun faydasını ben doktora fazla gitmedim hiç. Ben yaşlıyım, yaşlıyım böyle, ben iyiydim, bir de üzüntülüyüm hanımın yüzünden falan böyle az şey oldum. Ben çok sağlıklıyım. Efendim, doktora şöyle gittim. Gitmedim değil. Hani doktora görün 6 ayda bir senede doktora görünün. Daramadan bir şeyden geçen sağlık taramasına falan. Onun içinden gittim. Bir tek bende hafif baş dönmesi var. Başladı mı bir 3-5 gün sürüyor. Ondan sonra bir şey yok daha. Hastalığım benim bu. Kar suyundan çok memnunum. Ben isterim ki duyanlarımız, isteyenlerimiz bunu yapsınlar, faydasını görsünler. Kaplar doluyor, kaplardan alıyor ya. Ben devamlı, aralıksız 30 sene içinde içtim bu suyu. Saçaktan evin üzerinden eriyen orayı saçağı büyük bidonlara, kaplara akıyor. Oradan alıp ufak kaplara, oradan alıp daha ufak beşlik kaplara falan süzerek mis gibi gerçek tatlı su. Herkese öneririm. Ben isterim ki doğu tarafta kar hiç ziyan olmasın. Bak büyük büyük hastaneler, havaalanları şu bu yapılıyor. Büyük büyük depolar yapılsa. Susuzluk çekiyorlar bazı yerler. Öylere gönderseler. Kötü mü olur, iyi mi olur acaba?
Şuna saçaktan akıyor. Güzel gelen. Saçaktan akıyınca bu temiz kabına maşrabıyla dolduruyor, güzel siliyor. Sarıyı bezinen aspirini atıyor, isteyenlere şişiyle veriyor. Öyle kullanıyor yani.
Ya.
Kışında.
Duruyor öyle duruyor, hiçbir şey olmuyor. Cöbür möbür bağlamıyor, cam gibi duruyor su.
İşiniz var herhalde çay. Oturmadım mı? Otursan iyiydi ama.
Çok soğuk.
Tamamdır.